Tam da böyle iletişimden konu açılmışken görüntülü konuğumuzu alalım. Doktor Hakan Yıldırım, kendisi pazarlama ve uluslararası ticaret danışmanı. Birleşik Krallık'tan yayınımıza konuk oluyor. Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum. Ben de çok iyiyim.
Evet, doktorsunuz. Doktoranızı iletişim konusunda mı yaptınız? Çok merak ettim.
Benim doktoram pazarlama üzerine. Pazarlamada çalıştığım alan da sosyal psikoloji ve tüketici davranışlarıydı. Aslında bu yüzden sosyal psikoloji olduğu için iletişime ve birazcık daha uluslararası iletişime diyelim, daha yatkın bir alan.
Evet, aslında tam da
Ve işimiz de aslında pazarlamada iletişim aslında. Birinci pazarlamanın alanı iletişimdir.
evet, pazarlamanın aslında temelinde iletişim yatıyor, değil mi? Karşıdaki insanla konuşma, onu ikna etme çabası diye tahmin ediyorum. Şimdi iş hayatında etkili iletişim için hangi becerilerin olması gerekir mutlaka?
Aslında iş hayatında iletişim, iletişimin bir parçası. O yüzden iletişimdeki etkili becerilerin birçoğu iş hayatında da geçerli. Bunların belki birazcık daha fazlası gerekebilir. Bunlardan bir tanesi gelişmiş bir empati kültürü. Bu aslında kültür diyorum çünkü bunu ben empati yapmalıyım iş hayatımda diyerek uygulamak çok zor. Aslında empati hayatın her alanında bizim kültürümüzün içerisine yerleşmesi gerekiyor ki iletişimde de etkili olsun. Birincisi o. Bir diğeri biz iletişimde iş hayatında düzgün bir hitabetin ve düzgün bir diksiyonun önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun her zaman ana dilimizde etkili olduğunun inancındayım. Ve bir diğeri iyi dinlemek, iyi bir dinleyici olmak. Aslında bunlar temel beceriler. Yani iletişim için stratejiler geliştiriyoruz. İletişim için neler yapmalıyız, planlar geliştiriyoruz ama sizin sorunuz aslında çok doğru bir başlangıç oldu. Beceriler, bu becerileri kazanma noktasında da bunları söyleyebilirim. Empatiyi geliştirmek, iyi bir dinleyici olmak ve aynı zamanda fonetik diksiyon anlamında, hitabet anlamında kendimizi geliştirmek. Çünkü iş hayatında iletişim bazen diyalog şeklinde, bazen monolog şeklinde veya bir toplu bir gruba hitap şeklinde olabiliyor. Bazen bir rapor sunuyorsunuz, bazen sunum yapıyorsunuz, bir işi almaya çalışıyorsunuz. Şartlar çok değişiyor ama bunlar temel beceriler. Bu beceriler olduktan sonra diğer iletişim kanalları üzerinden diğer teknikler, stratejileri geliştirmek birazcık daha kolaylaşıyor.
Hı hı, hı hı. Peki doğru iletişim nasıl sağlanır iş ortamında? Mesela iş arkadaşımız hoşumuza gitmiyor. Bir rekabet ortamı var zaten sürekli. Nasıl, yani en doğrusu nasıl olması gerekir doğru iletişim açısından baktığımızda?
Evet. İş hayatında doğru iletişimde bizim ilk başta hedefimizi iyi belirlememiz lazım. Bu birebir bir hedef olabilir, anlık bir iletişim olabilir. Örneğin bir toplantıdaki bir iletişimi kastediyoruz. Yoksa bir kişiyle olan iletişimi kastediyoruz. Burada hedefimizi çok iyi belirlememiz gerekiyor. Bir diğeri bu iletişime hazırlıklı olmamız lazım. Yani illaki günlük konuşmalardaki iletişimlere sürekli evde oturup bir hazırlık yapmaktan bahsetmiyorum ama eğer sizin verdiğiniz örnek üzerinden gideceksek diyelim bir iş arkadaşımızla sürekli iletişim halindeyiz ve onunla ile iyi geçinmemiz gerektiği yerler var. Onun bizi etkilemesi, bizim onu etkilememiz gereken, fikir beraberliği yapmamız gereken veya bir takım içerisinde olmamız gereken yerler var. Özellikle proje yöneticileri bu tür rollerde en çok zorlanan kesimdir. Çünkü herkesle bir şekilde işi yaptırması gerekir. Burada iletişimde açık iletişim çok önemli. Açık ve net iletişim. Aslında her aşamada bu önemli. Biz bunu kültürel anlamda da geliştirmemiz gerektiğini düşündüğüm bir nokta.
Hı hı.
Net bir şekilde neyi talep ettiğimizi. Fakat bunu da o iletişim anında böyle en sinirli diyelim veya ne bileyim yanında kimin olduğu çok önemli diyelim bir kişiyi üstünün yanında eleştirmek veya açık bir iletişim adı altında ona fikirlerini belirlemek yanlış anlaşılabilir. Orada doğru noktada, doğru yerde, doğru iletişimi kullanmak, kanalı kullanmak çok önemli. Açık ve net bir iletişimle, anlaşılabilir cümleler, anlaşılabilir kelimelerle ifademizi, talebimizi ve neyi yapabileceğimizi, neyi yapamayacağımızı net belirlersek, bütün çerçevesini net belirlediğimizde bunun bize iletişimde çok faydası var. Hazırlık çok önemli. Bir hazırlık süreci olması gerekiyor. Yani günlük mesela sabah kalktım, işte bugün şuna şunu diyeceğim, buna bunu diyeceğim, bak o bana bunu derse şunu söyleyeceğim gibi bir iletişim hazırlığından bahsetmiyorum. Benim hedefim ve amacım bugün bu toplantıda şuraya ulaşmak. Buna nasıl hazırlanırsam kendimi o kadar güçlü hissediyorum. Veya olabilecek diğer alternatifleri ne kadar çok zihnimde canlandırabilirsem o kadar kendimi hazır hissediyorum. Bu ikili iletişimde de bir üstle iletişimde de veya bir iş yaptırmamız gereken bir grupla iletişimde de önemli. Bir de karşıdaki kişiyi ne kadar tanıyabiliyorsak, çözümleyebiliyorsak iletişimde o çok önemli. Örnek veriyorum, siz bir yerde çalışıyorsunuzdur. Altınızda çok yüksek IQ'lu 4 tane mühendis çalışıyordur sizin bir astınız olarak. Veya başka bir yerde çalışıyorsunuzdur. Orada da bir rutin bir işlemi yapması gereken 200 kişi çalışıyordur. Veya iletişim kurmanız gereken kişi farklıdır. Onlara aynı şekilde hitap edip aynı sonucu almanızı bekleyemeyiz. Birazcık da karşıdakinin kültürel durumu, seviyesi, kendi sosyal durumu, bunların hepsini katarak iletişim aslında birazcık daha çok fazla iletişim Size çok proaktif bir süreçtir iletişim.
Evet. Şimdi Tuğba Hanım, peki doğru tonu nasıl bulmak gerekir?
Ve
Hani Hakan hocamız da bahsetti ya, hani yani şöyle şöyle demek değil, bunu yapacaksın, şunu diyeceğim ben ona, onu dememiştim vesaire, o da değil. Ama bazen patavatsız gibi oluyor, bazen çok sert gibi algılanıyor. Hani açık iletişimden bahsediyoruz ya.
Doğru.
O tonu bazen bulamıyoruz. Nasıl söylesem, nasıl ifade etsem diye düşünüyoruz. Nasıl bulmak gerekiyor? Doğru ton nasıl olması gerekir?
Eşit olduğumuzu düşünerek bir ses tonu kullanmamız gerekiyor. Yani biz eğer çalışma arkadaşımızla ya da grup arkadaşımızla iş yerinde, yani diğer iletişim noktalarında da olabilir. Ben kendimi üstün tutup onu böyle aşağılarcasına küçümser bir tavırla yaklaşırsam bu rahatsız edici bir söylemdir. Zaten şöyle bir söz var, İletişimde ne söylendiği değil, nasıl söylendiği çok daha kıymetli. Yani bizler daha net bir şekilde o kişi zaten o söylemek istediği cümleyi söylemeden önce onun ses tonuyla, söyleyiş biçimiyle bana neyi ima ettiğini ben anlıyorum. Yani aslında hepimiz anlıyoruz, kastım o.
Hı hı.
O yüzden ne söyleyeceğimiz tabii ki önemli. Ancak nasıl bir tavır ve tutumumuzun oluyor olması da çok daha kıymetli bir nokta.
Ya da çok ezilmemek de gerekiyor değil mi? Karşıdaki kişinin
Tabii ve çok minnettarlık duyarak hani senden rica etsem şöyle olur mu? Ne dedim? Eşit şartlarda. Yani karşı taraftan kendime kesinlikle.
eşit şartlar. Öyle hissederek yaklaşmak gerekiyor karşıdakine.
Yani o duyguya zaten büründüğünüzde eşit iletişim kurabilirsiniz. Ancak karşınızdakini kendinizden daha üstün görüyorsanız bir rica minnetle hani sen daha iyi bilirsin. Beden dilim de ona bürünmeye başlar. Çünkü zihnimde neyi düşünüyorsam bedenim hemen ona bürünüyor.
Hı hı.
Yani şu da çok kıymetli bir şey, onu da ifade etmek isterim. İletişimde sözcüklerin etkisi %10, beden dilinin, ses tonunun, tınısının, ifade biçiminin hepsinin etkisi ise %90. Bu çok ciddi bir oran.
Hı hı.
Yani kelimelerin gücünden ziyade neyi nasıl söylediğimiz ve karşı tarafa ne hissettirdiğimiz iletişimdeki birincil temel noktamız. O yüzden buna dikkat ederek, yani insanlarla iletişim kurarken hızlı hızlı konuşmak değil, beden dilimiz söylediklerimize uyumlu olmalı ve şefkat, sevgi duygusunu karşı tarafa aktarabilmeliyiz.
Hı hı. Evet.
Tabii ki iş ortamında sevgi, şefkatten ziyade orada daha duygulardan arınmış bir şekilde örnek veriyorum. İşte bugün bu işi yapmamız gerekiyor birlikte. Yani o eşitlikle ve sadece objektif yaklaşarak ifade etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü iş ortamında şunu da çok karıştırıyoruz Cevahir Hanım. Hani hem çok yakın arkadaşım olsun hem de işte iş ortamındayız, rekabet ortamı. Yani gün sonunda o benim rakibim. Ama bir yandan da işte işlerimizde de herkes kendi yolunda ilerlesin diyoruz. Bu öyle olmuyor. Yani çok yakın arkadaş olduğunuz biriyle İş arkadaşlığı kuramazsınız.
Evet.
İş arkadaşlığı dediğimiz şey iş ortamında sadece iletişim kuracağız, objektif olacağız. Tabii ki birbirimize saygı ve sevgimiz belli bir seviyede olmalı. Ancak çok yakın olduğumuz zaman araya ne yazık ki iyi duygular çok girmiyor.
Evet.
Yani onu bir belirlememiz lazım. O kişi benim iş arkadaşım mı olacak yoksa yakın arkadaşım mı olacak?
Yakın arkadaşımı.
Yakın arkadaşım olmaz.
Onu bir ayırmak gerekiyor. Evet.
Doğru.
Hakan Hocam, şimdi hani yurt dışında Avrupa'da mesela iş arkadaşlarına baktığımız zaman çok fazla özel hayatına sokmuyorlar iş arkadaşını. Ama her zaman bir saygı çerçevesi içerisinde, hatta şöyle yaklaşırlar birbirlerine. Ben seni sevmek zorunda değilim. Açık açık da söylerler ama saygı duyuyorum her kararına. O senin fikrin. Bu çok güzel bir iletişim bize çünkü Türk kültüründe bunu yaptığımız zaman olmuyor. Hani bir şekilde bir uyum sağlayamıyoruz.
Ayıp geliyor.
Biz oradaki Türkler yabancılarla çalıştığımızda hani belki orada doğmuş büyümüş olanlar birazcık daha ayak uydursa da genel olarak böyle bir yerde bir kopukluk oluyor, değil mi? Ne söylemek istersiniz bu konu hakkında?
Bu konuda katılıyorum size. Bizler çok duygusal insanlarız, çok vicdanlı insanlarız ve bunu işimizle çok birbirine içine katıyoruz. Yani her şeyi bireyselleştirebiliyoruz. Az önce bahsettiğim o geri besleme kültürü de bunun içerisinde. Avrupa'da biz çok net geri beslemeler alıyoruz çalıştığımız insanlardan veya çok net geri beslemeler vermek zorunda kaldığımız zaman oluyor. Bu bildirimlerde bazen bizim kültürümüzde veya birazcık daha Doğu kültürü, Asya kültürünün içerisindeki olan arkadaşlar, hele ki bizler veya biraz daha kişiselleştiriyoruz. Ya bana bunu dedi, ben aslında ona bunu yapmıştım. Aslında bunlar ikisinden birbirinden bağımsız. Bu bildirimler bizi de geliştiren bildirimler. Burada tabii hele ki siz bulunduğunuz ortamda uluslararası bir kültür içerisindeyseniz, şimdi az önce sizin ilk sorduğunuz hani doktorayla ilgili konunun bir tanesi benim bireysel ve kolektivist kültürler üzerindeki farklılıklardı. Bunu biz çok net bir şekilde hissediyoruz. Sizin dediğiniz nokta çok önemliydi. Örneğin ben Almanya'da da yaşadım. Almanya'da pazartesi günü işe başlarsınız. Her şey bir böyle makine gibi artık yeni bir taksimetre başlamıştır, iş başlar. İngiltere'de biraz daha insanlar gelir, eline kahvesini alır, der ki hafta sonu ne yaptın? Nasıl geçti hafta sonu? Bu soruyu sorabilirsiniz. O kadar. Hani çok detaya girmeden. Fakat Almanya'da bu soruyu sorarsanız insanlar şaşırır genelde, şok olur. Yani bana bu soruyu niye soruyor ki? Hafta sonu çünkü mesai saatim dışında bir zamandı. Bunu direkt olarak hissedebiliyorsunuz. Örneğin İtalyanlarla çalıştığınızda çok daha fazla bizim gibi heyecanlıdırlar. Birazcık daha beden dillerini çok daha fazla kullanırlar. Burada karşı tarafın kültürünü anlayıp Bu kültür üzerinden de iletişimi aslında ortak normlara üzerinden çekmek çok önemli. Bu dediğiniz nokta önemli. Bizim arkadaşlarımızın da yurt dışında genelde zorlandığı kısımlardan bir tanesi bu ikisinin arası. Yani diyor ki ya çok iyi bir insandı, neden bunu yaptı? İyi insan olması farklı bir şey, işinin devamlılığını sağlamaya çalışması farklı bir şey. O aradaki çizgileri biz net koymakta gerçekten zorlanıyoruz dediğiniz gibi.
Evet.
O da bizim çok böyle vicdanlı ve çok duygusal olduğumuzdan.
Yani kişisel algılayabiliyoruz bazı durumları. Evet, kesinlikle.
Çok doğru, çok doğru.
Çok teşekkür ediyoruz, yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiler, selamlar.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok keyifli bir yayındı. İzlemeye de devam edeceğim. Selamlar.
Teşekkür ediyoruz.
İyi günler.
Hoşça kalın.